Şimdi akıllı saat verelim. Ee, yine çok ilginç ve çok şık gözüken Quadra marka. Ee, üç tane akıllı saatimiz var. Smartwatch S yetmiş bir. Ee, çok şık ee, ve üzerinde aynı zamanda bir kamerası da olan e, ve aynı zamanda üç işletim sistemini birden destekleyen bir saat bu. Hani sadece iOS, sadece Android ya da sadece iOS Android değil, iOS Android ve Windows Phone'un üçünü birden destekleyen bir akıllı saat. Ee, <clears throat> Quadro Smartwatch S yetmiş bir. Quadro'ya çok teşekkür ediyoruz bu üç tane akıllı saat için. Ee, hemen ilki için sorumuzu soralım. <clears throat> Smartwatch, Quadro Smartwatch S yetmiş bir üzerindeki, e, kamera kaç megapikseldir diye sorumuzu soruyoruz. E, sayfa yetmişteki, e, makalenin başlığını ilk kelimesinde istiyoruz. Yine, e, Chip yirmi yaşında hashtag ile beraber.
Evet, ben kısaca yine sözü alıp ilk saatimizi verelim isterseniz.
Tamam. Çok iyi.
E, Quadro Smartwatch S yetmiş bir için e, kamerasının kaç megapiksel olduğunu sormuştuk. E, cevap iki idi. En hızlı ve hız-, do-, do-, e, doğru bir şekilde cevabı verebilen kişi Göksel Kaya oldu. Kendisine tebrikler. E, biz gerekli iletişim bilgileri için zaten ben kendisine mesaj attım.
Tamam. Tekrar güle güle kullanın diyoruz Göksel Kaya'ya. E, ikinci saat için hemen sorumu sorayım ben. E, sonra konuşmaya devam edelim. E, yine Smartwatch S yetmiş bir Quadro için e, <clears throat> microSD kart desteği kaç gigabayta kadardır diye soruyoruz. E, Quadra Smartwatch S yetmiş birin microSD kart desteği kaç gigabayta kadardır? Bunun için de yetmiş ikinci sayfamızdaki Nisan sayısı, Chip Nisan sayısı yetmiş ikinci sayfamızdaki makalenin başlığının ilk kelimesiyle beraber Chip yirmi yaşında hashtag ile beraber bizlere ulaştırırsanız ikinci saatimizde kazanabilirsiniz.
Evet, ben kısaca yine bölüp ikinci saatimizin kazanını da söyleyeyim isterseniz.
Güzel.
E, bu seferki sorumuzda microSD kartının kaç gigabayta kadar desteğinin olduğunu sormuştuk. Cevap sekizdi. Ee, Başak kullanıcı adına sahip okurumuz doğru cevabı en güzel şekilde, en hızlı şekilde cevapla, cevabını verdi. Kendisini tebrik ediyoruz. Güle güle kullansın.
Yapay zeka ile son ben şöyle bir şey söylemek istiyorum. Ee,
Bu arada şey, soruyu hemen sorayım. Yani son Quadra e, Smartwatch S yetmiş bir için bir sorumuz daha var. Sonuncusunu vermek için. E, kaç saat konuşma süresi sunuyor kullanıcı, kullanıcılarına? Çünkü üzerinden de aynı zamanda telefon görüşmesi yapabiliyorsunuz Quadra e, Smart, Smartwatch S yetmiş bir üzerinden. Kaç saat e, konuşma süresi sunuyor? Sorumuz e, Bunun için cevabı bize Chip yirmi yaşında hashtag ile beraber e, yetmiş dördüncü sayfamızdaki makalenin başlığının ilk kelimesiyle beraber e, yollarsanız e, son akıllı saate de sahip olabilirsiniz.
Evet, son saatte verelim isterseniz. Yine hızlı bir şekilde cevap geldi.
Tamam, çok güzel. Çok harika.
E, bu seferki sorunun cevabı da Selim adlı kullanıcımızdan geldi. Kendisini tebrik ediyoruz. Ben kendisiyle iletişim kurdum zaten. Gerekli bilgileri aldım.
Selim Bey, güle güle kullanın. Ee, <clears throat> evet, saatlerimiz bitti. O zaman şimdi de yine bir başka e, teknoloji devi